Ulan var ya bugüne kadar ya para için ya keyif için kendim için falan filan adam öldürdüm. Ama bugün ilk kez başka birisi için adam öldüreceğim biliyor musun? Artık Tülay'a zarar veremeyeceksin. Hep merak etmişimdir biliyor musun? Acaba insan intikam için birisini öldürdüğünde daha mı çok keyif alır? He?
Ertan. Ertan yapma. Yapma. Yapma Ertan. Yapma.